Merhaba değerli öğrenciler. Bugünkü videomuz 7. sınıf Fen Bilimleri 3. ünite. Bu videoda bu ünitenin ilk bölümü olan kütle ve ağırlık konusunu eğlenceli animasyonlarla detaylı şekilde öğreneceğiz. Video sonundaki test ile konuyu pekiştireceğiz. Öncelikle kuvvet konusunu hatırlayalım. Cisimleri harekete geçirebilen, durdurabilen, yavaşlatabilen, şeklini ve yönünü değiştirebilen etkiye kuvvet adını veriyorduk. Bazı kuvvetler temas gerektirmezken yerçekimi kuvveti, manyetik kuvvet, mıknatısların uyguladığı kuvvet gibi ve elektrik kuvveti gibi kuvvetler temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Bazı kuvvetler temas gerektirir. Sürtünme, itme, çekme, kas ve kaldırma kuvvetleri temas gerektiren kuvvetlerdir. Şimdi kütle ve ağırlığa bakalım. Toplam madde miktarına kütle diyoruz. Bir başka ifadeyle değişmeyen madde miktarı. Her yerde aynıdır. Yönü olmayan bir büyüklüktür kütle ve bir kuvvet değildir. Kütle her yerde aynıdır derken yani dünyada da, uzayda da, ayda da veya başka bir gezegende ya da galakside de veya kainatın neresine giderseniz gidin kütle asla değişmez, aynıdır. Mesela Messi'nin kütlesi dünyada 70 kilogram olsun. Uzayda da 70 kilogramdır Messi, ayda da 70 kilogramdır. Değişmez. Dikkat. M sembolü ile gösterilir. Gençler, M İngilizce'de mass. Bu ifadenin kısaltması olduğu için kütle İngilizce'de mass demek. Bunun kısaltması, sembolü oradan geliyor. Birimi gram, kilogram ya da tondur. Günlük hayattaki gençler, yani ağırlığı ifade ederken gram, kilogram diyoruz biz günlük hayatta. Onunla karıştırmayalım. Kütlenin birimleri gram, kilogram ya da tondur. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Eşit kollu terazide burada 1 kilogram kütleli bir cisim bulunur. Buna karşılık gelen buraya da bir yük koyduğunuzda ya da bir cisim koyduğunuzda dengede olduğunda gençler ölçmüş oluyorsun. Ağırlık ise kütleye etki eden yer çekimi kuvvetidir. Dikkat ediyoruz. Ağırlık tamamen yer çekimi kuvvetine bağlı bir büyüklük ve de bir kuvvettir. Dikkat. Kütle bir kuvvet değil. Dinamometre ile ölçülür ağırlık. G simgesiyle gösterilir. Gençler neden G simgesiyle? Bak, gravity İngilizce yer çekimi demek. Oradan geliyor. Gravity'nin kısaltması bu. Birimi Newton'dur. Kısaca N harfiyle gösterilir. Ağırlık uzayda yer çekimi olmadığından dolayı sıfırdır. Bakın, ağırlık tamamen yer çekimi kuvvetine bağlı bir büyüklük. Yönlü bir büyüklük. Bu yüzden yer çekimi yoksa ağırlıktan söz edemeyiz. Uzayda yer çekimi bulunmadığından dolayı ağırlık sıfırdır.
Ağırlık ayda dünyadakinin 1/6'sı kadardır. Yani 6'da 1'idir. Çünkü dünyadaki yer çekimi kuvveti aydakinden 6 kat daha fazla. Bu yüzden bir cismin ağırlığı dünyada 6 kat daha fazladır. Dünyada 60 Newton ağırlıklı bir cisim ayda 10 Newton'dur. 60 bölü 6'dan 10 Newton buluruz. Örneğin Cristiano Ronaldo dünyada 600 Newton ağırlığında olsun. Ay'a gittiğinde ağırlığı 600 bölü 6 100 Newton olur. Çünkü ayda yer çekimi kuvveti dünyaya göre 6 kat daha az. 6 kat daha az olduğu için ağırlık da 6 kat daha az olacak. 600 bölü 6'dan Ronaldo'nun ağırlığını 100 Newton olarak buluruz. Ağırlığın yönü dünyanın merkezine doğrudur. Gençler dünyanın bu merkezi çekirdeğine doğrudur. Dikkat. Yani şu dünyanın, bakın şöyle 3 boyutlu olarak düşünelim. Dünyanın merkezinde bakın burada içinde çekirdek var. Bu çekirdeğe doğrudur yer çekimi kuvveti. Ağırlık deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça azalır. Çünkü dünyanın merkezinden, o çekirdeğinden uzaklaşmış oluyoruz yükseğe çıktıkça. O yüzden deniz seviyesinde yer çekimi kuvveti daha fazla olduğu için ağırlık fazladır. Ama yükseğe çıktıkça, mesela dağın tepesine doğru gittikçe yer çekimi kuvveti azalacağı için burada ağırlık azalır. Aynı kütleye sahip iki çocuktan buradaki çocuk daha ağırdır diyebiliriz. Ağırlık kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe azalır. Gençler dünyanın geoid adını verdiğimiz özel şekli var. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkincedir dünya. Ekvator dünyayı iki eşit yarım küreye ayırdığı varsayılan çizgiye diyoruz. Bakın ekvator çizgisi burada. Kutuplarda ağırlık neden daha fazladır? Çünkü yerçekimi kuvvetini kutuplar daha fazla hisseder. Çünkü kutuplar yerin, gençler dünyanın merkezine yani çekirdeğine 21 kilometre daha yakındır. Ekvator ise çekirdeğe 21 kilometre daha uzaktır. Bu sebeple ağırlık kutuplarda ekvatordan daha fazladır. Çünkü yerçekimi kuvvetini kutup noktaları daha fazla hissediyor. Kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe bu sebeple ağırlık azalıyor. Aynı kütleye sahip iki çocuktan kutup noktalarında kutupta bulunan çocuk daha ağırdır. Bakın dünyanın çekirdeğine daha yakın kutup noktaları, bu sebeple yerçekimi kuvvetini daha fazla hissediyor ve ağırlık fazla oluyor kutup noktalarında. Ekvator daha 21 kilometre daha uzak olduğundan dolayı ekvator, burada bulunan bir cismin ağırlığı daha az oluyor.
Bunu bak sorularda bu şekilde veriyor. Diyor ki kutup noktasında bulunan bir K cismi diyor. Sonra L cismi diyor. Bir de ekvator üzerinde bulunan M cismi diyor. Ya da bir kişi diyor mesela, bir çocuk var diyor. Burada hangisinin ağırlığı en fazladır? Bunu sırala diyor. Yani ne olacak tabii ki? Bakın K büyüktür L büyüktür M şeklinde olacak. Bakın bu kutuplarda, bu kutuplara M'ye göre daha yakın. Bu ekvator üzerinde olduğu için ağırlığı en az olan M cismi olacak. Ağırlık kütle ile doğru orantılıdır. Yani kütle arttıkça, bir cismin kütlesi arttıkça ağırlığı artar diyebiliriz. Yani bir cismin kütlesi arttıkça ona etki eden yerçekimi kuvveti artıyor. Mesela gençler fil büyüdü. Daha fazla otlar yedi falan. Filin kütlesi artıyor. Yani fil diyelim 500 kilogram kütleye sahipken yavru fil büyüdü. Diyelim 5 ton oldu kütlesi. Kütlesi artınca bu file etki eden yerçekimi kuvveti de artıyor. Yani filin ağırlığı da artıyor. Tabi aynı bölgede olmak şartıyla gençler, dikkat. Kütle çekim kuvvetine bakıyoruz. Dünya dışındaki gök cisimlerinin uyguladığı çekim kuvvetine kütle çekim kuvveti diyoruz. Gençler, yer çekimi kuvvetinin bir diğer adı bu. Diğer gezegenlerin, diğer gök cisimlerinin uyguladığı çekim kuvvetine kütle çekim kuvveti diyeceğiz. Dünyanınkine yer çekimi kuvveti deniyor. Ve bir gök cisminin kütlesi fazlaysa onun çekim kuvveti fazladır. Mesela Jüpiter en büyük gezegendir. Bu sebeple Jüpiter'in yer çekimi kuvveti, kütle çekim kuvveti kat be kat daha fazladır. Bu sebeple Jüpiter'de bir cismin ağırlığı en fazla olur gezegenler arasında. Yani şu şekilde ifade edebiliriz. 1 kilogram kütleye dünyada 9.81 Newton yerçekimi kuvveti etki ediyor. Yaklaşık 10 Newton yani gençler. Yani kitaplarda genelde 10 Newton diye geçiyor. Bu net rakamı 9.81 Newton'dur. Bakın 1 kilogram bir karpuz düşünelim. 1 kilogram karpuza dünyada yaklaşık 10 Newton yerçekimi kuvveti etki ediyor. Aynı karpuz Merkür'de, Merkür bak dünyadan daha küçük. Merkür dünyadan daha küçük olduğu için Merkür'ün kütle çekim kuvveti dünyadakinden daha az. Bu yüzden aynı karpuz, 1 kilogram kütleli aynı karpuz dünyada 10 Newton ağırlığındayken Merkür'de yaklaşık 3.7 Newton ağırlığında gelir. Jüpiter'de ise en büyük gezegen olan Jüpiter kütle çekim kuvveti en fazla olan gezegendir. En büyük gezegen olduğu için. Jüpiter'de aynı karpuz 23 Newton ağırlığında oluyor.
Dünyada 1 kilogram kütleye yaklaşık 10 Newton yerçekimi kuvveti etki ediyor. Tam net rakam 9.81 Newton. Dünyada yerçekimi kuvveti aydakinden 6 kat fazla. Şimdi gençler burada bunu yapalım. Bundan sorular geliyor. Hesaplama soruları. Şimdi 120 kilogram kütleli bu amcamız. Bu amcamızın gençler ağırlığı ne olur? Kütlesi 120 kilogramsa ağırlığını bak buradan hesaplayacağız. 1 kilogram 10 Newton'a eşitse 120 kilogram tabii ki 1200 Newton'a eşittir. Bak bir sıfır ekleyeceğim. Kütleyi ağırlığa çevirmek için. 1 kilogram 10 Newton'a eşitse 120 kilogram 1200 Newton'a eşittir. Peki ayda kütlesi ne olur bu amcamızın? Gençler kütle ne demiştik? Değişmez demiştik. Nereye gidersen git, aya da uzaya da Jüpiter'e de gitsen, dünyanın öbür ucuna, evrenin son noktasına da gitsen kütle değişmiyor. Değişmeyen madde miktarı demiştik. Toplam madde miktarı. Bu sebeple ayda da kütlesi 120 kilogramdır. Peki ayda ağırlığı ne olur? Ayda çekim kuvveti, yer çekim kuvveti dünyadakinden 6 kat daha az olduğu için ağırlığı 6 kat azalacak. Bu sebeple 120 bölü 6'dan 200 Newton olarak buluyoruz. Şimdi kütle ile ağırlığı gençler toparlayalım, bir özetleyelim, karşılaştıralım. Toplam madde miktarına kütle, kütleye etki eden yerçekimi kuvvetine de ağırlık dedik. Bir kuvvet değil kütle, ağırlık ise bir kuvvettir. Her yerde aynıdır kütle. Ayda da, uzayda da, Jüpiter'de de kütle değişmez. Ağırlık ise bulunduğu yere göre değişir. Ekvatorda farklı, kutuplarda farklı, denizde farklı, dağlarda farklı, yine gezegenler arasında farklı oluyor. Eşit kollu terazi ile ölçülür kütle, ağırlık ise dinamometre ile ölçülür. Kütle M simgesi ile ağırlık G simgesi ile gösterilir. İngilizceden geliyordu. Gravity, bu da mass. Gram ya da kilogramla gösteriyordu kütleyi. Daha gençler kütleleri tonda kullanılıyordu. Ağırlık Newton'la kısaca N harfiyle gösteriliyor. Sayısal bir büyüklüktür kütle. Yani gençler skaler bir büyüklüktür. Sayısal büyüklüktür kütle. Ağırlık ise yönlü yani vektörel bir büyüklüktür. Şimdi soru çözümleriyle konuyu pekiştirelim. Bu ölçüme göre hangisi yanlıştır? Bir cisme ait büyüklük şekildeki gibi dinamometre ile ölçülüyor. Cismin ağırlığı ölçülmüştür. Evet, ağırlık dinamometre ile ölçülür. Doğru. Ölçüm sonucu Newton birimi ile ifade edilir. Doğru. Bu ölçümdeki değer sadece madde miktarını ifade eder. Bu ifademiz yanlış. Madde miktarını kütle ile ifade ediyoruz. Bu ölçümdeki değer bulunulan yere göre değişebilir. Tabii ki. Ağırlık bulunduğun yere göre değişiyor. İkinci soruda Dünyada ağırlığı 200 Newton olan bir cismi Jüpiter'e götürürsek ağırlığı değişir. Çünkü ağırlık verilen ifade hangisiyle tamamlanır diyor. Hiçbir yerde değişmez demiş. Ağırlık değil gençler, kütle hiçbir yerde değişmez. Bu ifade buraya uymaz. Gezegenlerin çekim kuvvetine bağlı olarak değişir. Evet, gezegenlerin gençler kütlesine yani büyüklüğüne bağlı olarak çekim kuvvetleri değişiyordu. Böylece ağırlık değişiyordu. Evet, bu ifadeyle tamamlayabiliriz. Gezegenlerde yaşam olup olmadığına göre değişir. Gençler yaşamla alakası yok. Gezegenlerin dünyadan uzaklığına göre değişir. Bununla da ilgisi yok. Üçüncü soru yeni nesil bir soru. Dünya kutuplar doğrultusunda 6356 km, ekvatorda ise 6378 km yarıçapa sahiptir. Cisim yerin merkezine ne kadar yakınsa o çekirdeğe etki eden çekim kuvveti o kadar fazla oluyor. Kütlesi 15 kilogram olan bir K cismi dünyada A, B ve C noktalarına götürülüyor. Bakın A noktası, bakın kuzey kutup noktasına daha yakın. Bura ekvator. Cismin bulunduğu yerlerdeki durumları ile ilgili yapılan grafik ve ölçümlerden hangileri doğru olabilir? Şimdi burada kütle konum grafiği çizilmiş. Evet, kütle ne demiştik biz? Kütle gençler her yerde aynıdır, değişmez demiştik. Bakın burada A, B, C noktalarında kütle değişmemiş. Evet, bu grafik doğru. A konumunda 153 Newton gençler burada. B konumunda 152 Newton ölçülmüş. Bakın B'ye gidince bak buradan B'ye doğru gittikçe ekvatora yaklaşmış oluyoruz. Ekvatora yaklaştıkça yer çekimi kuvveti azalacağı için ağırlık azalacaktı. Evet, burada bakın ağırlık azalmış. 153'ten 152'ye inmiş. Evet, bu ölçüm doğru. Burada ise ekvatora olan uzaklık ve ağırlık grafiği çizilmiş. Ekvatora olan uzaklık azaldıkça bakın ağırlık artmış. Yani ekvatora yaklaştıkça ağırlığı artırmış bu grafik. Yani bu yanlış gençler. Çünkü ekvatora yaklaştıkça, ekvatora olan uzaklığımız azaldıkça yani yakınlaştıkça ekvatora ağırlığımız ne yapar? Azalır gençler, artmaz. Bu sebeple B şıkkı diyoruz. Dördüncü soruda ağırlıkla kütle arasındaki ilişkiyi incelemek isteyen bir öğrenci aşağıdaki hipotezi kuruyor. Hipotez neymiş? Yani teori, öneri. Cismin kütlesi arttıkça ağırlığı da artar. Öğrenci bu hipotezi test etmek için şu deneyi tasarlıyor. Dinamometrenin kancasına bir cisim asarak ağırlığını ölçüp kaydediyor. İkinci aşamada gençler hangisini yapmış olabilir hipotezini test etmek için? Dinamometreye aynı cismi asarak farklı yerde ölçüm yapmıştır. Gençler aynı cismi asmamız ile kütleyi bak ölçmüş olamayız. Kütleyi artıracağız biz yani. Aynı cismi asarak değil. Cismin kütlesini artırmamız lazım yani ölçtüğümüz. Bu ifademiz yanlış oluyor. Asılan cismin sayısını artırıp bak cismin sayısını artırdığımızda kütleyi artırmış oluyor muyuz? Evet. Aynı dinamometre ile aynı yerde ölçüm. Evet. Aynı yerde ölçüm yapacağız. Aynı dinamometreyi kullanacağız tabii ki.
C'de diyor ki asılan cismin sayısını artırmak. Sayısını artırma doğru. Fakat farklı dinamometre ile farklı yerde ölçüm yapmak diyor bak. Gençler bu şekilde deneyimiz sağlıklı bir sonuç vermez. Sen burada asılan cismin sayısını artırdın. Gittin birini ekvatorda ölçtün, birini kutuplarda ölçtün, birini ayda ölçtün, birini dünyada ölçtüğünde o zaman sağlıklı bir sonuç elde edemezsin. Aynı yerde ölçüm yapman gerekir. Dinamometrenin kancasına farklı bir cisim asarak farklı bir dinamometre ile ölçüm yapmıştır. Bakın farklı bir dinamometre yanlış, farklı bir cisim asması da yine yanlış oluyor. Beşinci soruda cisimlerin hareketiyle ilgili yapılan tahminlerden hangileri doğru olabilir? Dünyada ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yerçekimi kuvveti artıyor. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça yerçekimi kuvveti azalıyor. Eşit kütleye sahip PRT cisimleri dünya üzerinde aynı noktadan hareket ettirildiğinde aşağıdaki grafik elde ediliyor. Bakın aynı noktadan hareket ettiriliyor. Bakın P cisminin bakın buradan gençler vakit zaman geçtikçe bakın ağırlığı artıyor. R'nin değişmiyor. T'nin de ağırlığı azalıyormuş. Buna göre P cismi bulunduğu noktadan daha yükseğe hareket etmiştir. Gençler P cismi daha yükseğe hareket edince ağırlığı artmaz. Azalması gerekir. Bir yanlış. R cismi ekvatora paralel ve aynı yükseklikte hareket etmiştir. Evet, R cismi eğer ekvatordaysa ve yine ekvatora paralel, yani ekvator üzerinde ve aynı yükseklikte hareket ettiyse o zaman ona etki eden yerçekimi kuvveti değişmez. Ve ağırlığı da değişmez yani. Evet, 2 doğru. T cismi bulunduğu noktadan ekvatora doğru hareket etmiştir. Evet, T cismi bulunduğu noktadan ekvatora doğru hareket ettikçe evet, yerçekimi kuvveti azalacağı için ağırlığı azalacak. Bu sebeple 2-3 doğrudur diyoruz. Videomuzun sonuna geldik gençler. YouTube'daki en detaylı yeni nesil fen ve İngilizce videoları kanalımızda sizleri bekliyor. İngilizce oynatma listesi, fen oynatma listesinde gençler en detaylı videolar sizleri bekliyor. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, başarılar.